Evet. Çok hazır duruyorlar. <laughs> 10 gün önce Enes Özdemir Portekiz'de yapılan Premier Büyükler kategorisinde ilk kez birinci oldu. Gayet başarılı bir grafiği var. Sergileyecekleri kata nedir? Unsu katası. Shotokan stilinde. Takımda uyum da çok önemli. Uyum, değerli bitim. seyirciler. Ay maşallah ya. Fişek gibiler. Maşallah. Çok güzel. Şu ana kadar yani bu yaptıkları stilin bütün özelliklerini göstererek yapıyorlar katalarını. Sporcularımızın üçü de İstanbul Kağıthane Belediyesi Spor Kulübü sporcuları. Antrenörleri, Milli Takım Teknik Direktörü Murat Delasan, Da milli takımımızı temsil ediyorlar. Tüm takımları seyrettim ama yani içlerinde bunkay yapanlar içerisinde de akçılığı ve ritmi, disiplini en iyi olan takımlardan bir tanesiyiz. Şimdi siz de göreceksiniz zaten. Kata kısmı tamamlandı değerli seyirciler. Bu kısımla ilgili de bilgi alalım hocam hemen sizden. Bu kısım bunkayı yaptıkları kata'nın içerisindeki tekniklerin ne anlama geldiğini ondan anlatan bir karagrafi sergileyecekler. Zaten unsu katası yaptıysa o teknikler içeren bunkayı yapmaları gerekiyor. Diğer bir kata'nın bunkayısını yapamazlar. Dikkat ederseniz resmen kavga ediyormuş şeklinde teknikleri uyguluyorlar ufak temaslar da oluyor. Abartıya kaçmamak şartıyla. Çünkü burada abartıya kaçtın yani sert vuruş tekniklerinde eksi puan veriyorlar. Toplam süre 5 dakika. 5 dakikayı geçmemek şartıyla katasını ve bunkayısını yapmak zorunda sporcular. Sesleri duyuyorsunuz. Zaten ufak temaslar var. son derece akıcı takımımız. Yani bronz madalya maçlarında bizlerle birlikteyseniz ve dikkat ettiyseniz değerli seyirciler aradaki fark o kadar net belli ki çok fark. Pozisyonu gördünüz. Bu geçişleri de son derece Kesinlikle, ölçülü. Evet. Fazla uzatmadan tamamlıyorlar. Bizim kata takımında bulunan sporcularımızın en büyük özellikleri çalışmayı çok seviyorlar. Mesela her sporcu tabii ki başarılı olmak için çalışır ama bunlar üçü birlikte abartmıyorum belki günde 6-7 saat antrenman yapan sporcular. Biraz Emre ve Fan kas oranı yüksek olduğu için ısınırken bile en az bir saate ihtiyacı var öyle söyleyeyim size. Enes Özdemir 2002 doğumlu bir sporcu, genç bir sporcu ama kariyeri başarılarla dolu Avrupa Dünya Şampiyonlukları'yla. Çok güzel. tüm enerjilerini veriyorlar yüz ifadelerinden de görüyorsunuz zaten. Müthiş olağanüstü evet, tebrik ediyoruz sporcularımızı. Emre Vefa Göktaş, Enes Özdemir, Ali Sofuoğlu. Hemen bazı bilgiler verelim. İlk turda 26 06 puan aldı Türkiye. İkinci turda 26 puan aldı. İspanya ki o da iddialı bir ülke. İlk turda 25-20, ikinci turda 25-14 aldı. Buraya favori olarak millilerimiz geldi.